Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç doktora gitmiş ve doktordan harika görüntüleri gelmiş. Bir fotoğrafını paylaşmış. Herkes Erkan Meriç için endişelenmiş. Fakat arkadaşlar Erkan Meriç'in e, doktora gitme nedeni ise herkesi şaşırtmış. Erkan Meriç'in yakın akrabaları Erkan Meriç akrabalarını ziyaret etmiş ve bize de görüntülerini paylaşmış. Görenler ise birazcık yanlış anlamış ve ortaya yanlış anlaşılmadan böyle bir olay çıkmış. Erkan Meriç çok seviyoruz. Yakınlarda yeni bir projede görmek istiyoruz. Proje tekliflerini düşünüyor ve beğendiği bir rol olursa hemen ekranlara geri dönecekmiş. Erkan Meriç'ten gelecek olan harika görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.